İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizler arkadaşlarım bir balık burcuna bakacağım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Hepinize çok minnettarım. Desteklerinizi ve beğenmelerinizi esirgemediğiniz için. Bugün iki Ocak Salı günü iki bin yirmi dört. Şöyle fincanınızı görün. Evet, birilerinin ağzını yokluyorsunuz, yokluyorsunuz ama cevap çıkmıyor. Nasibinizi, kısmetinizi, talibinizi arıyorsunuz. Ama böyle kendini kastıran çok kişiler var burada. Yani e, bir şeyler olacak ama şu an değil. Bu ay içinde değil. Şubat ayı size belki Mart ayı daha uğurlu gelebilir. Sanki sen, siz kendi ellerinizle birini istememişsiniz. Yani o size uygun olmadığı için elinizin tersiyle ittiğiniz bir şeyler var. Şurada da bir halka olmuş. Netleşmiş artık. Burada bir halka var. Yani bir e, nişan mı, nikah yüzüğü mü artık. Ama bu Şubat'tan sonra. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs aylarında. Dışına akıttığınız gözyaşlarınız var. Bakın. Siz ağlarken çok gülenler de olmuş ayrıca. Güneş böyle o kadar parlak ki e, güzel yaşamadığınız kadar güzel günler geçireceksiniz ama çok aceleci davranıyorsunuz. Aceleci davranmayın. Ben size ne demiştim? Aralık ve Ocak ayı bu kadar hareketli geçmeyeceğini zaten söylemiştim. O yüzden dolayı da biraz bekleme süreciniz var. otuz bir gün sonra e, bir yerden bir telefon alacaksınız. otuz bir gün sonra. Bu sizin için yüreğinizi ferahlatacak diyebilirim. Bakın bir kuş çıkmış. Bir yuva kuracaksınız ama yuva kurduktan sonra da e, ömürlük bir mutluluk olacak sizin için. Ne istediğinizi iyi biliyorsunuz. Yani e, günübirlik bekar hayatı gibi yaşayacaksanız zaten evlenmeyeceksiniz. Yani e, evden işe, işe, işten eve, e, ailenizle bir sosyal yaşantınız olursa evliliğe hazırsınız. Ama burada e, çünkü ne istediğini bilmeyen bir erkek yüzü çıktı. Yani ben evlensem de istediğim yere giderim, gezerim, dolaşırım. Ama bunu karşısındaki kişi kesinlikle kabul etmeyecek şartları var gibi. Yani sen özgür gibi ve bekar gibi yaşayacaksan benim hayatımı alt üst edip hayatıma hiç girme diyecek. Yani bunun tahammülü, tahammülü de olmayacak zaten karşı tarafın. Daha önce de bir şeyleri yaşadığı için, travmalar, aldatılma travmaları yaşadığı için, yalanlar duyduğu için.
Yatan bir kişiyi yücelteceksiniz, dirilteceksiniz. Bu hasta ya da e, böyle şu anki enerjisi düşük olduğu için hasta olabilir. Bunu kişiyi yücelteceksiniz siz. Sanki bir elinizde kazma, bir elinizde kürek, e, bir şeyleri başaracaksınız siz. Moraliniz yüksek olduğu sürece her şeyin üstesinden de geleceksiniz ama elinizde bir cihaz var. Bir erkek yüzü çıktı. Elinizde bir cihazla bir yere doğru gidiyorsunuz. Bir an önce gözünüzün içine de bakıyorlar. Sanki bir an önce evlenin diye geç, kal, geç kaldığınız için de olabilir. Ama burada e, gözünüz arkada kalmayacak. Mecburen bir işiniz dışarıda sizin. Kabul edeceksiniz. Yani biriniz de kabul edecek. Biriniz dışarıda çalışacak. Biriniz ailenin, ailelerin yanında duracak. Ailelere yakın. Helikopter gibi her imdadınıza yetişecek biri var dibinizde. Hatırın, hatırınız geçecek çok kişi var. Alo dediğiniz zaman bazı şeylerinize koşturacak kişiler var. Sizi özendiği için uzakta duran e, sizin bir arkadaşınız var. Yani sizin yaşantınıza tahammül edemediği için kenara çekilmeyi, mesafe koymayı e, şey yapmış kendi kendine. Öyle görmüş ve mesafeyi koymuş, kenara çekilmiş. Sizin yaşantınız ona birazcık batmış gibi artık e, rahatlığınız mı, zenginliğiniz mi, huzurunuz mu bir şeyler batmış, ona geri çekilmiş. Merhaba merhaba, eski samimiyetiniz yok. İlahi adalete güveniyorsunuz siz. Yani bir şeyde haksızlığa uğramışsınız. Bu haksızlığın da yerine gelmesi için bütün mücadeleyi vereceksiniz. Sanki bir e, ailenizden gelecek iki tane anahtar var size. Yani bu iki anahtar ev anahtarı, araba anahtarı olabilir. Bir şeyler çok uzamayacak. dört beş ayın içinde artık adı konmuş ve herkes hanesine uçacak. dört beş ayın içinde adı konmuş bir şeyler var. Ama burada artık, artık da bir kopma noktasına gelmişsiniz. Biriniz artık soğukluklar girmiş, varmış yokmuş hayatınızda umurunda bile değil. Yani ne sizden tarafa yüreğiniz acıyor, ne o taraftan bir yere yüreğinizde bir acı var. Yani o da onun da acı yok içinde. Yani artık soğukluk girmiş aranıza. Nikah var ama evli bekar gibisiniz. Uygun bir zaman bekliyorsunuz. Bir şeylere kolluyorsunuz, yani zamanı kolluyorsunuz. Sanki kapınızın önüne iki tane köpek bağlamışsınız. Yani koruyucu olsun diye, belki yalnız yaşadığınız için de olabilir.
Her gittiğiniz yerde burnunuzdan getiren bir kişi var. Telefonuyla ya da söylediği kelimelerle oğlunuz, kızınız olur, anne olur, eş olur, her kimse. Gittiğiniz yerde şöyle bir oturup da beş dakika nefes almış değilsiniz. Ne konuştuğunuz konuştuk, ne kalktığınız, ne yediğiniz yedik, ne içtiğiniz içtik. Yaşadığınızı siz biliyorsunuz. F S harfi ya da F Ş harfi ile isminde, soy isminde bu kişiyle uzun uzun bir telefon görüşmeniz olacak. Şanssızlıklar tamamen üstünüzden gidiyor sizin. Bir şeyler içmeye davet edileceksiniz. Hayal kırıklıklarından sonra büyük bir diriliş olacak. Malınız mülkünüz çok gitmiş elinizden ama şimdi daha çok malınız mülkünüz çoğalacak birinizin. Bir şeyleri de kurtarmaya bakacaksınız. Düşmenizi bekleyen o kadar çok kişi var ki. Yani etrafınızda e, aziminizle siz bir yerlere gelip kimseye güldürmeyeceksiniz. Külahlı burun çıkmış, böyle bir burun ama sağdan soldan külahlı, yani geniş, sağlı sollu geniş. Bakışı bakış değil, konuşması böyle konuşma değil, yani bir şeyler çıkartıyorsunuz bunun dediği e, lafın altından. Bazen de sinirine, sinirinize dokunuyor söyledikleri. Yani bu kırk yaş elli yaş üstü gibi duruyor bu bayan mı erkek mi? Ee, biraz da da uzun yüzlü, yuvarlak yüzlü değil. Hayatınızın bir bölümü çok böyle çok kötü geçmiş, çileli. Şimdi artık daha rahat ermişsiniz. Hayatınızda hiç kimse yok, kafanızda rahat. İstediğinizi e, yiyip içip istediğinizi kendi paranızı kendiniz harcayıp kendiniz istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. O imkanları sağlamışsınız. Önünüze de bir duvara örmüşsünüz. Benim hayatıma hiç kimse giremez artık diye. Ne evime sokarım ne hayatıma sokarım diye. Büyük çok acılar çektiğiniz için belki hayatınıza üç ya da dört kişi girdi çıktı. Hepsi aynı, yüzler değişmiş ama yaşadıklarınızın hiçbirisi değişmemiş. Bir penguen çıkmış sanki, ağırdan ağırdan giden bir şeyler var hayatınızda. H S harfi çıkmış. Bir teklif gelecek bu kişiden size. H S harfi. Yani şu telefonu böyle kaldırıp da beş dakika görüşecek, ailenizle bile görüşecek hiçbir zamanınız yok. Yani e, zamandan dolayı aslında yakınıyorsunuz. Zamanınız yok çok çalıştığınız için.
Çok kısa bir zamanda çok fazla malınız, mülkünüz olacak sizin. Bir uzun yola gideceksiniz ama bir bayan bir erkek. Böyle on iki gün, on beş gün bir tatil olacak bu. Şu an araştırmadasınız. Ya böyle bir yurt dışı tatili bu. Yani gemi tatili, uçak tatili, tur gibi bir şey olabilir ama öyle bir niyet var. Ayağınıza bağ olmuş birisi var. Siz ilerlemek istiyorsunuz, ayağınızdan tutup sizi geri doğru çekiyor. Hayran olduklarınız çok fazla kişiler var etrafınızda. Bunlar başarılı oldu, ben niye başarılı olamıyorum diye. Siz bir arkadaşınızın yaptığı işi yapacaksınız. Bunu kafanıza yazacaksınız. Bir arkadaşınız çok güzel paralar kazanıyor. Siz de bunu yapacaksınız. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.